Değerli izleyicilerimiz, hepinize Dubai'den merhaba. Yeni bir ürün lansmanında Dubai'deyiz. Burada birçok ürün tanıtılacak. Akıllı telefondan akıllı saatlere, kulaklıklardan bilgisayarlara kadar birçok ürün tanıtılacak. Gelin önce şöyle ürünleri bir göz atalım, sonra ürünlerle ilgili konuşmaya başlayalım. Evet, Dubai'deki lansmanımıza devam ediyoruz. Elimizde Pro yetmiş serisinden bir ürün var. Biliyorsunuz P serisi, Huawei'nin P serisi telefonları Pro olarak değiştirildi ve Pro yetmiş, Pro yetmiş Pro ve Pro yetmiş Ultra modelleri önümüzdeki dönemde Türkiye'de gelecek. Fiyatlarını belki de bu videodan sonra hemen size vermiş olacağız ama telefonun çok önemli özellikleri var. Özellikle Ultra serisinin makrosu müthiş. Detayları yazıda vereceğiz. Gelin e, turumuza devam edelim. Evet, ürünleri gördünüz. Akıllı saatten cep telefonuna, bilgisayardan kulaklığa kadar bütün e, dinamikleri, sektördeki dinamikleri değiştirecek ürünlerle karşılaştık ve inanılmaz fiyatlar anlatıldı. Türkiye'deki fiyatları ne olacak hepsini detaylı olarak yazımızda görebileceksiniz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere Dubai'den. Şimdilik hoşçakalın.